Biyoloji arkadaşlar baştan sona ezber. Zaten biyoloji asla sayısal bir ders değil. Doğru zannettiğim şeyler hep istisna sebeplerden dolayı yanlış çıkıyor. O yüzden fizik hiç yapamam. Dedi, deneme çözüm videosunu falan izledim ve o çok işime yaradı. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir bana T Y T fenle alakalı video çekmemi istiyorsunuz. Ee, daha önceden TikTok'a bir tane video atmıştım. Son üç ayda artı on net yapmak gibi. Ee, bu videom çok tuttuğu için ve çok fazla istediğiniz için bu videoyu çekmek istiyorum. Öncelikle e, bu videoyu çekmemdeki amaç e, sözelcilerin ve eşit ağırlıktaki kişilerin genellikle biraz matematiği düşük olduğu için bu açığı fenle nasıl kapatabiliriz? Özellikle sözelcilerin çok işine, sözelcilerin ve dilcilerin çok işine yarayacağını düşünüyorum. Çünkü bu kişilerin temeli gerçekten biraz zayıf oluyor ve matematik konusu, matematiği düşük olduğu için mutlaka bunu fenle kapatmanızı istiyorum. Ben de nasıl fene çalıştım bunu anlatacağım. Öncelikle ben kimya ve biyolojiye çalıştım. Fiziğe sadece iki konuya baktım. Ya da böyle ara sıra böyle fizikteki ilk iki üç soru falan bazen basit, ilk iki soru falan ya da iki üç soru falan basit olduğu zaman onlara falan baktım. Yani fiziğe pek vakit ayırdığımı söyleyemem. E, kimya ve biyolojiye baktım. Biyoloji arkadaşlar baştan sona ezber. Zaten biyoloji asla sayısal bir ders değil. Sadece kalıtımla alakalı bazen bir bölü iki, bir bölü dört oranı falan çıkıyor. Yani onu da sayısaldan saymayın arkadaşlar yani. Şimdi mesela biyolojide hangi konulara çalıştım? E, canlıların temel bileşenleri, kalıtım, e, hücre organelleri, canlıların sınıflandırılması ve ekosistem konusuna baktım. Özellikle kalıtım konusunu bazen gerçekten çok basit sordukları oluyor. O yüzden kalıtımdan korkmayın derim. E, ben e, biyolojide ilk başta bir bir son üç yılın çıkmış sorularına baktım. Bir analiz yaptım. Onların soru çözüm videolarını falan izledim. E, biyoloji ona göre çalıştım. Öncelikle ben T Y T biyolojiyi Selin Hoca'dan dinledim. Ardından e, soru çözüm videoları izledim. İlk başta direkt test, e, test çözerek yapamadığımı fark ettim. Sonra Palme'den çözdüm. Çıkmışlarla deneme çözüm videolarından ilerledim. Yani kendim de deneme aldım. Ama e, hız ve renkten, kafa denginden işte üç, dört, beşin falan denemelerini çözdüm. Onun dışında kimyayı nasıl hallettim? Kimya Adası'nı izledim. İnanılmaz güzel bir yani inanılmaz güzel bir kanal. Onda da kimya bilimi, atomlar arası etkileşimler, asit baz, e, kimyasal türler ve atomun yapısı, bu dört konuya çok fazla çalıştım. Özellikle Kimya Adası'nı güzelce bir dinledim. Notumu çıkardım. E, ve ben not tutarken e, notlarımı falan genellikle akşamüstü okuyorum ya da bazen ses kaydını alıp e, uyurken falan dinlediğim oluyor. Bu şekilde çok iyi ezber yaptığımı düşünüyorum. E, kimyayı da yine Palme'den soru bankası çözdüm. Ama hepsini bitiremedim. Belli başlı konulara çalıştım dediğim gibi. Onda da yine işte hız ve renk olsun, e, üç, dört, beş yayınları ve kafa dengi yayınlarından falan böyle e, deneme çözdüm. Onun dışında söyleyeceğim Ee, bazen yapamadığım zaman deneme çözüm videoları inanılmaz işime yaradı. Çünkü bir soruya nasıl yaklaşacağımı tam bilemediğim kısımlarda e, deneme çözüm videosunu falan izledim ve o çok işime yaradı. Mesela hoca şey diyor, bu tarzda pek soru gelmez ya da şu, e, Ö S Y M şu kısmı her sene şaşırtmacalı bir şekilde soruyor tarzında. Mesela kendim çok yol kat ettim deneme çözüm videolarıyla. Onun dışında fizikte de fizik bilimine girişle ısı ve sıcaklık konusuna baktım. Açıkçası benim fiziğim berbattır. Yani hala hiçbir şey yapamam. Fiziğime de zaten fizik çalışsam bile hani bilmiyorum, bazen çok karmaşık, karışık geliyor ve her seferinde fizikten doğru zannettiğim şeyler hep istisna sebeplerden dolayı yanlış çıkıyor. O yüzden fizik hiç yapamam. Dediğim gibi ben kimya ve biyolojinin yüzde doksanının ezber olduğunu düşünüyorum. Ve T Y T'de çok da zor sormuyorlar. İşte yok ekosistem üzerine, yok canlıların temel özelliği üzerine olsun. Sonra kimya biliminde de işte periyodik tablo üzerine birkaç özellik soruyorlar falan. Atomun yapısı, işte ametaller, metaller bilmem neler. Bu tarz e, sorular geliyor. E, o yüzden korkmayın ve net açınızı bu şekilde kapatabilirsiniz.